Eğer bir kişi duyguyu tanımıyorsa kendini de tanımıyordur. Kendini tanımıyorsa duyguyu da tanımıyordur. Kendini tanımıyorsa zaten başkasını da tanımıyordur. Bu yüzden de duyguların ilk yönü tanımak kısmı önce aslında kendimizden geçiyor. Karşımızdakinden değil. Ben ne hissediyorum, yaşamımdaki hedeflerim, hayallerim, hislerimle ilgili bu duygu içeriğinde neler yaşıyorum. Dolayısıyla biz böyle duyguyu özellikle de geldiğimiz kültürden sanki ayıp, yasak, yanlış, kötü bir şeymiş, acizlikmiş, zayıflıkmış gibi algıladık ve bu yüzden de kültürümüzde genelde neyi öğrendik? Kızlar gülmez, erkekler ağlamaz, işte duygusal hareket etme, duygularınla hareket etme, güçlü ol deriz. Bir zaman sonra aslında biz insan yavrusuyuz. İnsan olarak bizi belki de hayvanlardan ayıran en önemli nedenlerden de biri duygu anlamında varoluşumuz.